Allah için bu cihana gönderildik ve Allah'a döndürüleceğiz. Hayat anlamsız bir varoluş olmadığı gibi ölüm de sonu hiçlik olan bir yok oluş değil. Hayat güzel işler yapma, Allah'a kulluk, mahlukata şefkat ve merhamet, ölüm ise yaptığımız bu güzel davranışların neticesi olarak cennet inşallah. Rabbimizin bu emri fermanı gereği dünya hayatına gelip şu anda da fani alemden baki aleme irtihal eylemek üzere merhumu nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Nasıl bilirdiniz? Ahirete taalluk eden haklarınızı helal ediniz. Din kardeşliği hak ve hukukunu helal ediniz. Üzerimizde her ne türlü hakkı var ise hepsini helal ediniz. Umulur ki merhum da sizlere haklarını helal eder. Rabbim merhum hocamızın çekmiş olduğu hastalıkları günahlarına kefaret eylesin. Ve tüm geçmişlerimize ve merhuma rahmetiyle, merhametiyle muamele eylesin. Cennetiyle, cemaliyle müşerref eylesin. Şahitliğimizi kabul eylesin.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, er kişi niyetiyle uyalım hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Selamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
El-Fatiha.